Geçmedi davulcu arkadaşlar. <laughs> Yani buradan geçmedi. Neyse bakalım. Hayırlı sahurlar, hayırlı iftarlar olsun inşallah. Oo, buz gibi yalnız.
Bu aynayı bulunca hemen açılış yapıyorum. Pazartesi gününden selam olsun. Saatlerimiz 1.30-2'ye geliyor. Barış'la Nesrin ablayla çarşıya gidiyoruz. Ben onları bırakacağım. Sonra ben Elif'le buluşacağım. Hadi bakalım. Evet, Nesrin ablayla Barış'ı bıraktım. Onlar notere falan gideceklerdi. Allah'ım, havanın ve denizin güzelliği. Bu aşağıda anne kafe mi? Yanlış olmasın, öyle bir kafe açıldı. Şimdi bir Elif'i arayacağım. Elif de çarşıdaydı da onunla bir bankaya gideceğiz. Ufak bir işimiz var. Hava çok güzel. Deniz güzel. Ay maşallah. Çok güzel. Şimdi sahilde çok dolaşamadım. Elif beni bekliyor çünkü. Onun 2.30'da çıkması lazım. Duru'yu alacak ya. Ben de şu evin önündeyim dedi ileride. Ay trafik bugün tövbe. Zor yer buldum biliyor musunuz? Trafik de kötü. Pazartesi ya. Şimdi biz ne yaptık? Elif'le beraber <laughs> sosyeteye geldik.
Ben gezdim sosyeteyi.
Aynen, Elif gezmiş.
Kalabalık bugün.
Ben şimdi geldim. Bankada ufak işimiz vardı. Onu halletmeye çalıştık diyelim. Ne kalabalık.
Kalabalık, bir tek havlu aldım şuradan.
Ha bakayım.
Bakmak istersen.
Bakayım.
Mutfak havluları.
Yüz havlusu mu?
Mutfak küçük, ben el havlusu çok kullandığım için.
Küçük havlu. He.
Madame Coco yazıyor. O yüzden dikkatimi çekti.
Ama ondan ben aldım. Onlar gerçekten Madame Coco. Şu köşeden değil mi?
Ha, 5 tane, evet 5 tane 100 lira aldın mı sen?
Yok, normal havlu aldım.
Hı.
Bakalım. Ben de bakıyorum ama şey Madame Coco diyor. Baksanıza, daha önce hatırlarsınız.
Çok güzel. 5 tane 100'e iyi yani.
Ablamla almıştık biz herhalde bu sergiydi. Şimdi 1, 2.
Hava ne kadar güzel bugün.
Çok piştim.
Yandım valla. Ben de o renkler seçtim bak. Gri de al. Mutfaklarımıza uyuyor ya.
Gri nerede? Kaç paraymış?
Önünde bak gri.
5 tanesi.
5 tane 100 abla.
Ha, gerçekten öyle yazıyor.
Hı hı.
Sadece şey, şu iplerini alacağım. Bak görüyor musun?
Aynen.
Dur başka alayım.
Yıkarız bir kere. Gri de al.
Gözlüğü çıkarayım hele, görmüyorum. Başka? 5 tane değil mi?
Şu renk var.
Hangisi? Ama bu ince sanki bak.
Onlar ince. Ben de o diğerlerinden aldım. İpsiz olanlardan.
Anneme de veririm. Dur. 3. Başka başka Elif. Şu da güzel ama cart mı çok? Bilemedim.
Gene gri al sen.
He ya.
Ha, gri al.
Onlara da veririm. Aynen öyle alayım.
Aynen. Bugün kalabalık.
Abla nerede buradaki? Şu herhalde, aynen.
İyi mi?
Bak runner da satıyor. Gördün mü?
Yok. Siz mi bakıyorsunuz?
Yok yok, şu abla bakıyor. Hı hı. He, bakıyorum tamam.
Burası da 50'ymiş arkadaşlar. <laughs> Elif seç.
Şu kremler güzel.
He, o da güzel. Masasına diye hani. Bu kare, bu da hoşuma gitti benim dikdörtgen. 50.
Aa, bak bu da güzel.
Bakayım. İkisi mi olsun sence yoksa?
Bir tane al şimdilik.
Sen bir tane daha ver bana.
Şu da koyu mu kalır?
Yo. Koyu mu? Masa zaten normalde şey desenli ya.
He.
Annem istiyordu böyle. Ama şunda ip çıkmış ha, dur. Onu beğenmedim. 50 liralık buldum da. Şimdi Ayten abla da geldi, Elif'in annesi. Onunla da sohbet ettik. O runner'ları almadık, ipleri çıkmıştı. O yüzden 50 liraydı. Sonradan beğenmedim. Annem de <laughs> beğenmezdi onları arkadaşlar. Bayağı kalabalık. Şimdi Barış'ın işi bitene kadar ben bir iki tur atayım. Güzel şeyler varsa size de çekeyim. Ondan sonra gidelim. Böyle çantalar var. Şunu beğendim ama desenliye kullanabilir miyim? 150 lira hiçbir şey değil biliyor musunuz? Ama işte her şeyle olur mu? Şöyle siyahı da var. Bir bakayım. Hayırlı işler size. Bir bakayım da. Giyene, zayıf olana, tabii bu ablama da dar olur. Ne güzel elbiseler var. Ama ne kadar sormadım. Burası ne kadarmış? 150. Bakalım şöyle. Şimdi. Bak güzel gömlekler var. Hiç bugün sosyeteye gelmek aklımda yoktu. Elif'le işte buluşunca iyi oldu. Bakalım belki güzel bir şeyler çıkar. Karıştırlardan kısa. Şunlar da güzel bayanın elindekiler. Bak hep kırmızı görüyorsunuz. Şimdi yanımda biri olmadığı için hem açıp hem çekmek. Bir bayanlar bir seçiyor bir buluyor. Ben hiçbir şey bulamadım, çıktım. Barış'ın da işi bitmedi daha. Ben de sahile gidip oturayım biraz banklarda. Müzik dinleyeyim, ne yapayım? Eşim gelene kadar. Ha, ilk önce şeye gideceğim ama Elif eve mağazasına gitmiş, indirim var dedi. Oh, şeylere bakayım ben de. Hem de saç boyası da alacaktım. Şimdi bir LC'yi dolaştım da kasaya gidiyorum, bir şey aldım. Bugün diyorum kahvaltı mı yapsak? Bir çorbamız var çünkü Barış daha hala gelmedi. Simit falan alırız. Bugün öyle yaparız iftarda. İnşallah tabii. Benim aldığım pantolondan siyah veya lacivert varsa ablama alacağım. Eniştemle de <laughs> karşılaştım. Şimdi bakalım.
Yukarı gidelim arkadaşlar. Bugün buradan çıkayım. Şunları da böyle insan gibi koyuyorlar ya buraya. Bakalım yeni bir şeyler gelmiş mi? Barış'ı beklerken resmen yoruldum ha. Ben işimi hallettim. Geldim. Benim aldığımın aynısı. 2 tane M kalmış. Bir tane X large kalmış. Ablam da large istemişti bana. 40 olur dedi ama bu ablama olur sanki ya. Arayacağım şimdi, meşgul de. Bir bakayım ona göre dönsün bana. Evet, şu siyahı aldım ona. Aradım. Siyah olur sana dedim. Şöyle biliyorsunuz buraya geldikçe ablam arıyor, bir saniye bir şey diyecek herhalde. Bunun böyle grisi de var. O gün Filiz'le bakmıştık ve şimdi bir de şöyle acı kahvesi gelmiş. Aslında var ya bak, bu da böyle krem tişörtlerle güzel olur. Bir tane acı kahve ben de alabilirim sonra. Yani şunu aldım, şimdi kasaya doğru gidiyorum. Bir taraftan da bakıyorum. Ana şeye benziyor. <laughs> Bizim okul eteklerimizin kumaşına, rengine. Lisedeyken. Heh, müziksiz ne güzel bura ama müzik çalıyorlar sürekli. Sadece buna baktım. Öyle bir de az bir çanta baktım. Eniştemi bir arayayım da eğer buralardaysa onunla yollayayım. Bak o da açık çarşıya giriyor. Enişteme teslim ettim. En azından yarın giyerse dedim ablam. Güle güle giysin. Evet. Sahile gidip çay içememek kötü ama Ramazan sonrası inşallah. Bak nasıl güzel etraf. Sizin oralara da böyle bahar geldi mi? Bugün tam bahar havası arkadaşlarım, tam. Yakında ağaçlar da böyle yeşerecek. Her şey çok güzel olacak inşallah. Hepimizi güzel bir bahar, güzel bir yaz bekliyordur umarım. Önemli olan sağlıklı bir şekilde. İnşallah eksilmeden ve Zonguldak'ı özleyenler <laughs> sizlere gelsin. Yalnız var ya, deniz ne kadar güzel. Yazın böyle deniz olmuyor biliyor musunuz? Çarşaf gibi. Şurayı çok seviyorum. Burada böyle kayıklar, sandallar. Bugün çok ambulans var ya. Allah yardım etsin. Karpostal gibi değil mi? Şurada hatırlayanlar vardır belki. Eğlence gemisi oluyordu. Daha önce bahsettim belki de. Evet, ablamlarla şurada oturduğumuzda bahsetmiştik. Eğlence gemisi oluyordu. He, gitmiş gibi de konuşmayayım. <laughs> Ben küçüktüm o zaman, gitmedim. Ama güzeldi. Böyle değişik bir renk katıyordu Zonguldak'a. Sonradan kaldırıldı. Ben Barış gelene kadar herhalde buraları talan edeceğim. Yok Barış daha. Allah'tan hava güzel. Araba bende ya, gidemiyorum da şimdi.
Yürüyoruz. Bak orada balık satılıyor. Aslında ben kahvaltı gibi dedim ama balık da alabiliriz. Bilmiyorum, bakalım. Bir gidelim de şöyle. Arabayı park ettik. Nesrin ablayı bıraktık. Pide, kırmızı biber. Barış'ın elinde de. Bir Elif'te içtik, bir ablamda Ramazan içeceği çok hoşumuza gitti. Onu aldık. Bir iki ıvır zıvır. Eve gideceğiz arkadaşlar şimdi. Saatte 4.30-5'e geliyor. Cam hala açık, görüyor musunuz? Saatlerimiz 9'u çeyrek geçiyor. Biz çay faslına anca geçeceğiz. Çünkü benim yine her zamanki gibi çok şiddetli başım ağrıdı. Anca anca hafifledi. Plastikleri bile koydu. Barış şurayı çıkardı. Koku giderici almıştı böyle tıpa gibi. Onu değiştirdi. O kadar kötü koku geliyor ki dünden beri. Anlamadık ya. Onu halletti şimdi. Camları falan tekrar açtım işte. Şöyle lahana kestim. Ablam vermişti bunu bana. İnşallah haşlayabilirsem ya buzluğa koyacağım ya normal yere, bilmiyorum. Bakacağım artık. Çayımı demledim. Şöyle BİM'e uğramıştık gelirken. Kadife tatlısı almıştık. Bunu Yaren sevmiyor. Kendimize de kuru yemiş koyduk. Şöyle çayımız demini alana kadar ben ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle burada biraz duracağım. Mis gibi bir hava var. Çay faslından sonra da videomu bugünlük bırakırım. Yarın devam ederim. Bakarım kaç dakika oldu. Gerçi de bugün çok bir şey çekmedim çünkü yarın hastane işi var. Annemi hastaneye getireceğim. Hatta aradım. Annem açmadı. Duymadı yani. Evet, çay faslımız hazır. Görmüş olduğunuz gibi Yaren içmek istemedi. O zaman şimdi çayımızı içelim. Gece de sahurumuzu yaparız. Allah nasip ederse yarın videoma kaldığım yerden devam ederim bakalım. Evet, dün yine burada açılış yapmıştık. Yine aynı kostümlerle. <laughs> Ertesi günden selam olsun arkadaşlar. Barış'la Yaren -4'e gitti. Ben -1'den indim. Yaren'i de bırakacağız bugün. Stajı var. Hava güzel. Annemi de aradım, kalkmış. Hayırlı haberlerle dönelim inşallah. Ay hava ne güzel. Geldi geldi bahar. Zor kalktım yalnız. 8'i 20 geçiyor saat şu an. Bizim randevumuz 9'u 20 geçiyor ama anca gideriz.
Geldik. Barış bizi bıraktı. Herkese günaydın tekrardan. Geldik bakalım. Şimdi ablamın oraya geçiyoruz. Annemin 9'u 20 geçe randevusu.
Hayırlı olsun.
İnşallah. Ablamın yanına gideceğiz işte. Barış da bizi bekliyor. Kan falan herhalde verdirir gibi geliyor da.
He?
Kan falan verdirir herhalde.
Herhalde çünkü kaç zamandır alamadı. Bir de şey aç karnına geldim.
Tabii canım, mecbur. Şeyi aldın mı tansiyon ilacını yanına?
Hepsi yanında.
Öyle bakalım. Sümer Hanım bugün sportif.
Şule al dedi ya.
Hı hı. Geldik hadi. O neydi? Taş mı? Hı. Sümer Hanımcığım bugün çok şık. Bekleyeceğiz şimdi. Ablamlarla sohbet ettik. Dilek ablayla da böyle otursaydın ya. Gidiyoruz. Şule'yi de aldık. Şu arkandaki saçları alalım. El salla kameralara.
Merhabalar, günaydınlar. Hoş geldiniz.
Günaydın. Hoş bulduk. Gidiyoruz şimdi. Kaçıncı katta abla?
B1'e ineceğiz.
Ha, aşağı mı ineceğiz?
Hı hı.
Ha.
Gastro B1'de.
Tamam hadi bakalım. Barış burayı bulamadı. Ben de onu aramaya gittim. Ben de onu bulamadım. Bilmiyorum artık, annemler daha girmedi. Şimdi biz böyle dizildik. Burası Allah sen boştu. Annem de idrara sıkışıktı. Şimdi ultrason çekilecek. Haftaya da kolonoskopi çekilecek salı günü.
Salı günü.
Uyutturma mı uyutma mı?
Uyutup da yapacak.
Uyutma. Fatma ablacığım şey demiş senin için. Eskisi gibi değil şimdi kolonoskopiler demiş. Hani artık şey gelişti ya böyle teknoloji.
He.
Korkmasın demek istemiş yani.
Çektiğimi bilin ben biliyorum.
Ama o senin zamanında farklıydı. Değil mi abla? Biz de ablama sorsana beni yan odaya aldılar.
Ay.
<laughs> Müşahedeye almışlardı.
İki kere bayramı geçirdim. Bas bas bağırdım.
Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Sana bugün çok güzel mesajlar var şu şu. Sofranı çok beğenmişler.
Gerçekten. Ay, sağ olsunlar, teşekkür ederim.
Bir arkadaş bana demiş ki sakın kızma, senden bir tık ileri. Ben kızar mıyım öyle bir şeyde? Ablam benim, o gurur duyarım.
Yok canım, estağfurullah.
Herhalde kızılım.
Hayır bir de gurur duyarım. Öyle bir şeye insan kızar mı?
Kardeşsiniz.
Bizim aramızda öyle bir şey olmaz.
Aynen. Hani şey demiş, sen de kırılma demiş de asla öyle bir şey konu bile olmaz.
Bizim aramızda öyle şey olmaz. Yani aynen.
Ona dediğiniz bana demiş gibi, bana dediğiniz ablama demiş gibi zaten.
Aynen öyle.
Tabii ki canım.
Biz gurur duyarız her zaman.
Tabii ki.
Ben bunları öyle düşman büyütmedim.
Allah.
Birbirleriyle kavga etmezler.
<laughs> Çok şükür değil mi Nesrin?
En çok maşallah.
Allah aşkına.
<laughs>
Nazar değmesin de.
Maşallah. Maşallah değil. Maşallah.
Amca bizden önce mi ki? Öyle beklerken çekelim, hem de anneme şey olsun böyle.
Maşallah değil. Yatan hasta.
Ultrason hayırla çekilsin, böbrek biraz böyle şey de ona bakılacak çünkü ilaç içecek ya kolonoskopi için.
İnşallah bir şey çıkmaz.
Yok olmaz, korkma.
İncelmiş diyor böbrek.
Ama hoca ne demiş? Gayet iyisin teyze demiş.
Sağ olsun. Aynen.
Ha.
Yaşına göre diyor teyzeciğim diyor. İyisin maşallah diyor.
Allah dermansız dert vermesin kimseye.
Amin. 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 Amin.
Hafif bir hafif neyine batırdığını duydum ne zamandır.
Hangi kızın? Kan alan.
Ha.
He. Şimdi çıktık da Barış bizi şuradan alacak. Baksanıza buraya. Araba seli.
Buraya var ya araba çok sıkıntı yani ya. Ne olacak bilmiyorum. İnşaat var ya bak, hem orada inşaat var. Anne hem arka tarafta.
Ha. Burada var baksana.
İşte orada da var.
O ne binası oluyor ki?
O herhalde şey ek bina yapıyorlar okulla ilgili.
Ha, okullar.
Bölümle ilgili diye biliyorum, bilmiyorum. Maske de çantamda vardı, anneme verdim. Orası ya poliklinik ya yatış yeri yapılıyor anne.
Ha?
Oraya ya poliklinik ya yatış yeri yapılıyor. Barış gelemedi. Allah buralara düşürmesin, eksik etmesin.
Barış'ı boşuna beklettim ya.
Anne ben iyi de burada arabayı nasıl park edip seni hastaneye kim bırakacaktı?
Arabalar var.
Sen tek başına.
Tamam bıraktı gitseydi çocuk.
Gitmedi. Niye gitsin? Biz otobüslerle niye gidelim araba varken? Ona dedim ben sen gelme dedim, illa geleyim dedi. Yoksa ben ona dedim bir de Yaren'i bıraktık ya.
Ha.
Gelir şimdi gelir ama otobüs gitse de Barış bizi görse. Heh, gidiyor. Allah buralara düşürmesin, eksik de etmesin.
Vallahi billahi.
Amin. Allah ablamdan da razı olsun.
O olmasa bir şey yapamayız.
Tabii Allah razı olsun. İşi gücü rast gitsin. Anacığımı bıraktım. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Şimdi şu denizin güzelliğini ben size göstermeyeyim mi? Gerçi camlar pis, ne kadar <laughs> gözüküyor bilmiyorum da.
Bak ileride ufuk çizgisine bak.
Saat. Hı hı.
Deniz ufuk çizgisiyle yani gökyüzüyle birleşmiş oluyor.
Bir aynı. O kadar güzel. Yazın böyle olmuyor. Saatlerimiz 3.30 oldu. Ben tabii ki gelince uyudum. Bir yarım saat önce kalktım. Birazdan da mutfağa gireceğim. Şurada biraz Barış'la oturduk. Etrafa bakıyorduk. Size de çekeyim dedim. Deniz çok güzel. Baksana. Bu pis camlarla bile o kadar net gözüküyor Barış. Böyle güzel bir mercimek çorbası attım ocağa. Ramazan'ın ilk günü yapmıştım ve 2 gün içmiştik. Ondan sonra hiç yapmamıştım. Bugün dedim mercimek yapayım. Kıyma çıkardım, köfte yoğuracağım. Kızartma tencerem burada. Patates köfte yapacağım. Biber de kızartırım belki. Salata, yoğurt, makarna da yaparım. Daha ne olsun arkadaşlar. Şimdi müstesna evi süpürdü. Onu temizleyeceğim. Ama ondan önce köftemi bir yoğurayım. Hemencecik şöyle bir anne köftesi yaptım. Böyle çok kalsın istemiyorum. O yüzden bu bize yeter diye düşündüm. Şimdi bunu dolaba kaldırayım. Çorbam da hala pişmeye devam ediyor. En son üzerine tereyağı. Tereyağım da az kalmış. Hiç fark etmemişim, bitmiş neredeyse. Normalde buzluktan çıkardığım kıymayla döküm tavada yapmıyorum. Ama bu sefer döküm tavada yapacağım. Hava da demin size gösterdim ya, o kadar güzel ki arkadaşlar. Böyle camlar açık. Ben bugün kombiyi kapattım inanın yani. O kadar güzel bir hava var. Şimdilik kapattık. Akşam açarız ama büyük bir ihtimalle. Öyle bakalım. Saatte 5 oldu galiba. Her şeyimi ayarlayayım. Şimdi ben yavaş yavaş köfteyi falan kızartmaya geçtim. Şöyle tenceremi alacağım sıcak olsun diye kızartmayı. Şöyle 5 tane ayırdım. Fazla gelecekti çünkü Yaren anneme gidecekmiş.
Barış da yardım ediyor. Ezana son bir yarım saat var. Biraz erken başladım ama neyse artık. Allah'tan tencerede sıcak kalıyor da arkadaşlar. Son anda da bu sefer yetiştiremeyeceğim diye panikliyorum ben. Evet, menümüz mercimek çorbası, köfte, patates, salata arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi patlıcan vardı, onu da yoğurtladım. Böyle patates, köftemiz, çorbamız, turşumuz, hurmamız. Son 5 dakika Allah kabul etsin. Allah herkese çok versin inşallah. Bizlere de afiyet olsun.
Yalnız salata renk cümbüşü olmuş ya, öyle değil mi?
<laughs> Kendi yaptı ya. <laughs> Hadi taşıyalım. Yaren yok söyledim galiba. Barış zaten sofrayı kurdu. Sular, işte pidemiz gitti. Bunları da getirelim. Şey kesmedik, limon.
Hı hı.
Hadi bakalım, afiyet olsun. İftardan sonra buluşuruz inşallah. Son dakikalar sofrayı kurduk. Ablam da şimdi video atmış. Bu akşam iftara gitti onlar. Geçen de gitmişlerdi iş arkadaşlarıyla. Hatta bugün bana da dedi seni de getireyim diye. Yok abla dedim. Şimdi diyor ki çok güzel bir yer. Sizle de diyor Ramazan'dan sonra geliriz diyor. Yarın akşam da komşusu davet etmiş. Onların apartmanında öyle gidip gelme çok olduğu için. Allah kabul etsin herkesin niyetini. Öyle arkadaşlar, bekliyorum ezanı şimdi. Allah kabul etsin. Topumuz da atılsın. Aşağısı yine kalabalık. Şimdi evet. Hadi bakalım arkadaşlar. Artık camı da kapatalım, yemeğimizi yiyelim. Evet, yemekten sonraki halsizlik, karın şişliği. Ay çok yedim. Allah herkese çok versin. Elde yıkanacakları yıkadım. Evimin içini güzel cifledim. Bulaşık makinemi çalıştırdım. Çorbamı küçük tencereye aldım. Yerleri sildim. Aslında bugün hiçbir şey yapmadığım için lavabo falan akıtmam lazım ama bu saatten sonra yapmam. Barış da yemekten sonra biraz uzandı. Hemen çayı koymadım. Çayı bir yarım saat sonra falan koyarım. Öyle arkadaşlarım, şimdi makine bitsin. En son onu da hallederiz ama ondan önce içeri gideyim, biraz dinleneyim. Sonra çay faslına geçeriz inşallah. Allah herkese çok versin. Şöyle akşam yürüyüşü, ablamın da şu kabını vereceğim. Gerçi ablam daha gelmemiştir yemekte de. Kedilere de mama vereceğiz. Aa, kuru mamadan niye almadık? Neyse, yaş aldık. Hava nasıl güzel, değil mi Barış? Bugün çok demiş olabilirim. Hava ne kadar güzel, hava ne kadar güzel. Dün pardon. Bizim kedi yok şuradan beri böyle. Pisi pisi dedik ama değil mi? O zaman tesadüf mü gördük o gün? Yok. Bakalım kime nasip olursa.
O gün sanki şuradan indi. Yok değil mi?
Eve geldik, çayımı demledim. Kediciyi bulamadık zaten, çektim sizlere. Yoktu, başka kediye verdik artık. Herkes nasibini yiyor. O kediyi aynı yerde bulamıyoruz. Niye bilmiyorum. İnşallah yine böyle çıktığımız zaman bakarız. Artık havalar güzelleşiyor. Bizi biliyorsunuz, bol bol yürüyüş yaparız Allah izin verirse. Yalnız eve geldim. İftardan önce de böyle vardı zaten ama bir acı su geldi. İyi ki iftara yakın gelmedi yani, böyle bayağı kötü oldum. Hiç böyle sorun yaşamam midede. Evet şişlik falan olur ama hemen çiğneme tableti vardı. Ondan aldım. İnşallah geçer. Böyle en son Sinop'ta olmuştum arkadaşlar. Hatta buraya gelip de endoskopi, kolonoskopi çektirmiştim. Gastrit vardı. Tedavi oldum. Hani hiç böyle bir şey yaşamadım daha önce de. Ama bu ara mevsimsel herhalde bir şişlik falan da var tabii ki. Rahatsız da ediyor yediklerimiz. Birden yiyoruz. Her neyse şimdi çay faslına geçeceğiz. Bulaşık makinem son 10 dakikası kalmış. O da biter. Bugün izlediğiniz gibi, daha doğrusu ben videoma dün başladım Elif'le. Pazara gittik, ondan önce bankaya gittik, işimizi hallettik, halletmeye çalıştık yani. Bugün de annemle ablamla hastane işimiz vardı biliyorsunuz, sağ olsun Barış getirdi. Annemin ultrasonu çekildi çünkü daha önceki tetkiklerde böbreğini çok iyi görmedi hoca, gastroloji hocası. Şimdi ilaç da içeceği için bir bakması gerekiyordu. İşte kandı, ultrasonda onlara ablam gösterecek. Nasipse haftaya salı günü kolonoskopimiz var. Annem çok korkuyor. Aslında çektirmek istemiyordu ama bunu çektirmeden de netice alamayacak. Bir bakalım dedi hoca. Ben içeri girmedim. Hani kalabalık olsun istemedim. Özel muayeneydi ama yine de girmedim. Anneme demiş ki zaten hani teyze çok kötü bir şeyin olsa bu halde olmazsın. Hani annem tıkanırsa ne yapacağım demiş bir haftada. Korkma teyze ben buradayım, hani sakinleştirmiş annemi. Çünkü annem evham yapıyor ister istemez. Ki İnşallah bir sorun yoktur. Cuma'dan itibaren sıvı beslenecek. İşte biliyorsunuz, çektiren arkadaşlar bilirler. Böyle 4 litreydi galiba. İlaç hazırlıyorsunuz işte. Sonra aşamaları var işte onun son gece falan. İnşallah hayırlı atlatırız Allah'ın izniyle. Umarım sorunsuz bir şekilde. Öyle işte bugün birazcık daha kafası rahatladı ama yine de o kolonoskopi çekilip de sonuç alana kadar bir insan tedirgin oluyor yani. Bugünümüz böyle geçti. Annemi eve bıraktık. Geldik, ondan sonra baktım hiç halim yok. Direkt yattım. Sonra yemeklerimi hazırladım. Yemek yendi. Yürüyüşümüzü de yaptık. Geldik arkadaşlarım. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. O zaman vedamızı yapalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın inşallah burada tekrar buluşuruz. Sizleri her zamanki gibi öpüyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.